Herkese selam YouTube arkadaşlar. Ben Cek Cek ve biliyorsunuz size çok güzel sezon bölümü yapmıştım arkadaşlarım. Şimdi bu sezon bölümünün ikinci bölümü gelmesi için tam 1500 like istiyorum bak arkadaşım. Siz neden bana like atmıyorsunuz? Bak delireceğim artık ha. Sadece 2 like, 4 like, 5 like. Ya bu nerede, ben 100'e gelmek istiyorum. 100, 100, 100. Anladınız mı çocuğum? 100 like'a ulaşmak için lütfen çok yorum yatıp çok like atmanızı istiyorum. Ve bunu size söylüyorum çocuklar. Siz bunu izleyebilirsiniz. Ben bunu çünkü çocuklara özel değil yapacağım. Ama siz izleyebilirsiniz. Bilerek yapmıyorum. Tamam mı çocuklar? Yani istemeyerek yapıyorum ama yorumu maalesef kapalı olduğu için çocuklara özelsiz yapıyorum bunu. Tamam çocuklar. Bunu izleyen çocuklar izleyebilir. Tamam mı çocuklar? Hadi hepinize yeniden görüşürüz. Ve yeni 23 Nisan'a yaklaşmak günümüze. Çok güzel 23 Nisanlar bekliyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.